Arkadaşlar çıkmaya çalışırken yanlışlıkla videoyu kapattım. Şimdi inşallah şey olmaz. Çıkmaz onlar. Şükür çıkmadı arkadaşlar. Şükür. Hemen şimdi üst kata çıkalım. Üst kattan taş kıralım. Hemen bir taş kazma yapayım. Oldu. Fırın yapmamız için tabii lazım. Arkadaşlar ben kömür eklemeyi unutmuşum. Altın, altın, altın. Hemen şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi demir lazım. Arkadaşlar burada hamsterların sunucusundan çıktım. Çünkü şey olmuştu. Fare çıkmıştı. Şimdi aha, fidan düşmüş. Hemen şunu şurada bekletelim. Ve daha fazla odun. Kaç tane lazımmış? Bakayım. 7 odun. Tamam arkadaşlar, kırmaya başlayalım. Arkadaşlar yapabilecek sadece bu alanı buldum. Hemen alayım. Şimdi odun kaç tane varmış? Tamam, ısıtalım hadi bakalım. Şuradan da bir tane balta yapalım. Taş balta. Daha ve daha fazla demir kıralım. Tamam, 5 tane yeter.
Haydi bakalım yallah. Aa, arkadaşlar aslında kalkan yapabilirim. Evet. Şimdi şuradaki altın kazılıyor artık. Elmas. Yok artık. Bakın arkadaşlar demir. Bir sürü demir. Şimdi aşağı indik. 8 tane daha. Daha fazla odun. Üzgünüm Fener. Gel bakalım. Sen neredesin? Buradaymışsın. Gel bakayım. Hayır ya. Şunu da şuraya koyayım. Sen de gel. Aldık. Şunu da şuraya koyduk arkadaşlar. Şimdi altın yapacağız. O yüzden altın kazacağız. Altın bir şeyler yapmamız için altına ihtiyacımız var. Altta elmas var. Yok artık. Arkadaşlar elması da alabiliriz. Evet. Oh be. Bakın arkadaşlar. Elmas alıyoruz. Bütün her şeyi sömüreceğim. Hemen şöyle. Acaba demirlerim pişmiş midir? Hemen çıkalım. Kaç tane elmasımız var? Oo, pişirmemize gerek yok. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi elmas şunları ve bir tane kalkan yaptım. Ve bir tane kılıç yaptım. Giymişim, evet giymişim. Arkadaşlar mükemmel oldum. Hem altınıyla ne yapabiliriz? Hiç bilmiyorum. <sighs> Aa, aslında şey yapabiliriz, tarla. Ben tarla yapacağım. Bunlar da eve ihtiyacımız olabilir. Şunları arkadaşlar ben henüz bunu kullanmayacağım. Elytra. Elytra nasıl yapıyor ya? Altın elma. Aslında daha çok güçlenmemiz için olabilir aslında. Altın çapa yaptım. Çekil bir. Şimdi tarlamızı nereye yapalım? Arkadaşlar ne yapıyorsun sen? Elmas bot yapacağım. Yok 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 yok. Sen git. Bunu alalım. Arkadaşlar burayı sömürmem lazım. Evet arkadaşlar, sömürüyoruz şu an. Hemen şu taşları alalım. Arkadaşlar olmaya başladı. Şunları da alalım. Hemen şunları koyalım, artık gerek yok ya.
Bakalım pişmişler mi? Altın giyeceğiz. Hemen kendime bir altın bot yap. Ay. Her şey açıldı ve giydim bunu da. Şu yarı yere de ev yapacağım. Bu kadar yok ya da şuraya ev yapacağım. Hemen 3 blok yapalım. Arkadaşlar tarlamıza baksanıza. Makas yapacağım. Çünkü şeye ihtiyacımız olabilir. Yüne. Senden bir yün kırıktım. Bir tane mi? Bir tanecik mi? Kahverengi yumurtayı attım. Aa, neden oldu böyle? Hemen şunu yapalım. İnşallah iskelet çıkmaz. Tohum. Tohum çıksana artık. Arkadaşlar hiç tohum çıkmıyor. Bakın hiç çıkmadı şu an kadar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar süre